2 saat önce eklenmiş olan Soul Eater'ımız var. Ruh emici, ruh yiyici diye çevirebiliriz. Burada bakınca görünüşünün inanılmaz seksi olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok büyük bir tank geldi ama yani bir o kadar da güzel gözüküyor. Hemen çok uzatmadan eğitim odasındaki zırhına bakalım. Sonrasında biz maçlarımıza şöyle geçelim. İndirenlere gelelim. Şuradan ilk maçımızı açalım. Sonrasında bir zırhını inceleyelim. Neydi bu? Shark. Shark T4 E2'yi aldım karşısına. Çünkü birçoğunuzun bildiği bir top olduğundan dolayı böyle bir zırh görünüşünden yani böyle bir topta nasıl zırhın olduğuna beraber bakalım istedim. Şöyle düz bakınca AP mermiyle baktığımızda ön altında böyle küçük bir noktadan hasar yediğini görüyorsunuz. Biraz daha yaklaşıp size daha iyi göstereceğim zaten. Şöyle bakınca tankımızın ön altında böyle bir boşluk olduğunu ve şuradan böyle yediğini görebiliyorsunuz. Ön üstünden sektiriyor. Şu an normal mermideyim bu arada. Ön üstünden sektirdiğini, kocaman bir tank olduğunda yine görüyoruz. Ama ön üstünden sektiriyor normal mermileri. Ön altından buradaki yerden yiyorsunuz. Şuradaki açıklıklardan yiyeceksiniz zaten, onları da size göstereceğim. Böyle bakınca aslında zırhının fena, gövde zırhının fena olmadığını görüyoruz. Yani bu ne demek? Böyle tankı böyle kıvıra kıvıra gittiğinizde zaten ön altı küçük ve bu noktalar da bayağı ince yerler. Vurması kolay yerler değil. Kıvıra kıvıra gittiğinizde güzel şekilde sektirebilirsiniz gövdenizden. Ön üstünde böyle gold mermiye geçince ufak bir yer açılıyor bakın. Ve buradan da tam ön üstünün orta tarafından yiyor ama onun dışında herhangi bir şekilde tankın gövde diğer tarafları gold mermiyi yemiyor. Shark'ın gold mermilerini yemiyor. Yan tarafında topunun böyle sağ ve solunda açıklıklar var. Buradan da hem normal hem gold mermileri yiyor. Kafasının tepesine bakınca da şurada ufacık böyle açıklık gördüm. Oraya bir denemek istedim ve buradan da hasar yediğini görüyoruz. Hemen çıkalım, bir de hemen size zırhına bakalım beraber. Şöyle çıktı mı? Çık abi, çık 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 çık. Çıkmadan açamıyoruz çünkü. Güzel. Hemen şöyle gelelim. Diğer zırh incelemesine bakalım. Şöyle yaklaşalım. Böyle gelince şimdi yağ zırhına bakıyoruz aynı zamanda ve merak edenler illaki olacaktır. Şu böyle ne bunlar bilmiyoruz. Saçak gibi olan şeylerden hasar yiyor mu? Hayır, yemiyor. Bunlar boşluk zırh gibi. Burada herhangi bir şekilde hasar yemiyor. Ama eğer bu tanka sahipseniz karşınızdaki oyuncuyu belki böyle yemlemeye çalışabilirsiniz. Topuna bakınca böyle gold mermiyi topuna sıkınca topundan yediğini görüyoruz ne yazık ki. Ve ben burada bir topumu kaldı, ne oluyor lan falan deyip topu kaldırdım, dik tutuyorum ve topun içine sıkıyorum. Yine gold mermi diyeyim ve yine topun içinden gold mermi yediğini burada görüyoruz. Normal mermiye geçtim şimdi burada. Normal mermi yiyecek mi ona bakalım. Ve burada Shark'ın da normal mermisini topundan yiyor. Bu gerçekten çok üzücü bir durum. Neyse, yan zırhına bakalım, zaten ona değineceğim. Yan zırhına gelince tankın hala aslında böyle güçlü bir zırhı olduğunu ve bunu hala koruduğunu görebiliyoruz. AP mermiyle böyle ince bir açıda baktığımızda paletten herhangi bir şekilde hasar yemiyor. Sonrasında birazcık daha böyle açıyı arttıra arttıra geleceğiz. Bakalım şöyle bir açıda bize palet dibinden hasar yiyor mu? Yine burada palet dibinden Soul Eater'a herhangi bir şekilde hasar veremedik. İyice böyle açıyı arttırıyorum ve açıyı arttırınca yan zırhının artık böyle çok yüksek açılarda açıldığını, ama şu açı bu arada çok güzel bir açıdır. Hani bu açı sizin her türlü işinizi görecektir. Aynı zamanda kulesi de arkada olduğu için sağ escape yapıp böyle hızlıca tankı çevirip vurup geri kapatma gibi durumlarda zaten ilk replay'imiz tam onun üzerine güzel şekilde göreceksiniz. Bu arada gold mermiye geçtim. Yine denemedik burada. Palet arasından yiyorum, ona bakacağım. Gold mermiyle yine burada palet arasından yemediğini görüyoruz. Şimdi ise şöyle birazcık ileri almak istiyorum. Bir tane daha sıkacakmışım. Sıkalım.
Yine burada gold mermi ile beraber yan zırhından yemediğini görüyor. Yan zırhı güzel, palet zırhı güzel. Ama tanka şöyle yandan baktığınızda bu saçakların böyle iyice kulak tarafına doğru gittiğinizde yemediğini ama yine de böyle artık uçlara doğru bakıldığında rahatlıkla burada hasar yediğini görüyorsunuz. Normal mermi bu arada, herhangi bir zırh yok orada zaten. Yani tank zaten hem büyük hem de şu kafasının üstündeki şey çok böyle güzel gözükse de gerçek bir oyunda, gerçek bir kullanışta, bakın nereden hasar yedi. Gerçek bir kullanışta sizi gerçekten zorlayacaktır diyorum. Ve tankın topundan yemesi beni çok üzdü. Şimdi hemen buradan ben maçlarımı açayım. İlk maçımız şu olsun. Bu ilk maçta bu arada tankın zırhını bence gayet güzel gösterdiğini düşünüyorum. Şimdi tankın özelliklerine geçelim. Önce dur, replay'den çıkalım. Hemen tankın özelliklerine bakalım. Bunun zırhına bakmışken. Şöyle gelelim. Topuna tıklayalım. Tankımızın burada çifte atış özelliği var. Yani aynı Helsing gibi diyecektim. Burada zaten Helsing'in resmini koymuşlar. Bir tane sıktığınızda iki mermi atıyorsunuz. Şarjörü gibi gözüküyor. Evet ama yani teknik olarak şarjörü de olsa oyunda böyle çift atış olarak gidiyor. Şarjörü istediğiniz gibi kullanamıyorsunuz. Burada nişanlanma süreleri, dağılımları falan yazıyor. Burada merak edenler bakabilir. Burada ana yükleme süresi 13.27. Ben burada deri şartlayıcı kullanıyorum. Hem böylelikle donanımlarımı da göstermiş olayım. Deri şartlayıcı kullanıyorum. Deri şartlayıcı beraber baktığımızda 13.2 saniyede yüklediğini görüyorsunuz. Ve iki mermi arasında 0.25, yani direkt tık tık olarak atıyor Helsing gibi diyoruz. Ve burada ortama delişleri gözüküyor ve 356 milimetreye çıkartıyorsunuz. Deri şartlayıcı kullandığınızda hem heat mermi olduğu için hem de yani hayvan gibi deliyorsunuz heat merminizi, haberiniz olsun. Zaten yine replay'de göreceksiniz. Ortalama hasarına bakınca tek bir mermisinin 270 hasar vurduğunu burada görüyoruz. Ve topa eğimimizi 6 derece aşağıya 15 derece yukarıya imiş. Şimdi ise hocam gelelim maçlarımıza bakalım. Bu arada ben bu maçları iki maçı da PC'den oynadım. Yani merak edenler biliyorsunuz %99 oranıyla ben mobilden oynuyorum. Bu %1'lik kısma denk geldi. Hani mobilde bu eğim yakınlaştırma falan yok. Eğer kafanız karışmasın diye şimdiden söyleyeyim. Şimdi tankımıza bakınca gerçekten çok böyle büyük ve aynı zamanda gerçekten çok güzel animasyonları olduğunu görüyorsunuz. Baksanız abi böyle her yerinden ruhlar çıkıyor. Namlusunun altında böyle ruhu var. Yani bayağı gerçekten ben bu dizaynı çok beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten her maç tankı inceledim. Yani herhalde bir 10 maç falan attım bu tankla. Video yapmak için hem bir maçı hem tankı anlayayım hem de maç çıkartayım diye. Abi gerçekten ben görünüşüne bayıldım. Ve şu ana kadar fark ettiyseniz de tankın hareketliliği de hiç fena değil. Yani 40 basıyor maksimum ileriye ve dönüşleriyle hızlanmasıyla gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi karşına benim iki tane VK45 A gelecek bu maçta ve ben bu rakiplere karşı nasıl kendimi savunduğumu, aynı zamanda nasıl geriye çekebildiğimi, hareketliliğimi falan size göstereceğim. Bakın bu tanka eğer sahipseniz abi bu şekilde oynayacaksınız. Side'e geçiyorsunuz. Böyle tam atışınızı yapıyorsunuz ve kendinizi hemen geri kapatıyorsunuz. Tankın oyun tarzı bu şekildedir. Haberiniz olsun. Yan zırhı gerçekten kuvvetli. Hem paletleri hem yan gövde şurası hocam. Şöyle gelelim.
Şöyle gelelim. Bakın şurası da hem direkt böyle palet zırhımızda hem şu kısmında oldukça kuvvetli olduğu için bakın abi böyle gidiyorsunuz, atışınızı yapıyorsunuz. Sonrasında böyle tankı bir anda kapatıyorsunuz ve tekrardan sahada geçiyorsunuz. Az önce VK yaptığım atıştan fark ettiyseniz böyle ince atışları artık 150 metreden sonra yapamıyorsunuz. Bakın bu önemli bir şey. Bu aynı şey Hellsing'de de geçerli. Yani mermileriniz tık tık attığı için bakın ilk mermiyi sıkacağım ve durduracağım. Bak ilk mermiyi sıkınca nişangah çok büyümese de birazcık büyüyor ve ikinci mermi daha saçma, daha böyle farklı yerlere gidebiliyor. Yani ilk mermi, tankın topu bu arada isabetli ama ilk mermisi için, çünkü ikinci mermiyi sıktıktan sonra çok büyük bir nişangah büyümesi olmasa da sonuçta az bir şey de olsa büyüyor ve ikinci mermi birazcık saçma gidiyor. Aynı zamanda siz sıkınca tankınız böyle yalpalanıyor. Yalpalandığı için de aynı zamanda böyle bir tık yükseğe gidebiliyor merminiz, haberiniz olsun. Yani böyle uzak mesafelere sıkacağınız zaman, özellikle uzak da demeyeyim, böyle artık orta ve uzak mesafeye 100'den sonra bile dikkat etmeniz gerekecek. Burada oradan nasıl çıktığımı, nasıl geri geri side yaparak çıktığımı, hasar yemediğimi falan gördünüz. Burada yine geri geri çıkmaya devam ediyorum. Tankın geri hızı da benim gayet tatmin etti. Yani tankı çevirmeye gerek kalmıyor. Zaten tank çok büyük olduğu için çevirmesi de ayrı bir dert oluyor. Ne kadar kıvrak da olsa çok büyük bir hedefsiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Ama böyle dikkat etmeyen, aynı zamanda daha tam olarak tankı öğrenememiş oyunculara karşı şu an gayet güzel iş yaptığını söyleyebilirim. Güzelce orada saydığımızı yaptık, tankımızı kullandık. Kulemiz de birazcık daha arkada olduğu için böyle ufacık kendimizi gösterip hasarlarımızı atabildik. Ve bakın böyle tık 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 hasarımızı atıyoruz, rakipleri çekiyoruz burada. Ama takımımız da çok kötü. Yani yukarıya 4 kişi bastılar, 2 kişiyi anca aldılar. Buradaki 2 kaç? 3, 4, 4 kişiye falan herhalde ben baktım. Ama burada ne yazık ki ölüyoruz diyelim ve hemen diğer maçımıza geçelim. Ben burada tamamen tankın geri geri kaçabilmesinin yan zırhını ve oyun tarzını gösterebildiğim için aldım. 3000 hasarımız var. 2700 de sektirmemiz var burada. Takım şöyle kredi ne kadar kredi bırakmış. Şuna bakalım. Sonra da hocam takım skorumuza bakalım. Takım skorumuz da böyleydi. Biri bana bok atmış. Peki. <laughs> Neyse. Diğer maçımıza bakalım. O da Liman Koyu map'inde. Şimdi abi bu tank nasıl oynanmalı diye soracak olursanız da yani dediğim gibi bir ağır tank gibi oynanmalı ama böyle zırhı bence güçlü bir gövde zırhı olsa da, güçlü bir palet zırhı olsa da tankın topundan yediğini oyunda öğrendikleri anda bence çok zorluk çekeceksiniz. Aynı zamanda tank çok büyük. Gerçekten arka kuyruk kısımlarında falan hep hasar yediği için yandan bakıldığında falan tankı saklaması çok zor gerçekten. Hani o yüzden görünüşü çok güzel olsa da ben çok beğendim görünüşünü ama yani boyutu yüzünden ve kuyruk kısımlarının komple hasar yiyor olması yüzünden ben bu tankı böyle saklamanın bir dert olacağını, özellikle bir de bu oyunda tankın topundan yenildiğini öğrendiğinde rakipleriniz veya oyuncular öğrendiğinde Size daha fazla sorunlar çıkartacaktır. Böyle sektirmeler yapamayacaksınızdır diye düşünüyorum ben. Ama böyle tankın topunu da gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Yani ne kadar böyle tık tık diye atsa da isabetli bir şekilde attığını söylemem gerekiyor. Ve fark ettiyseniz tank çok hareketli ve hareket haliyle nişangahınız öyle kocaman büyümüyor. Yani ufak tefek mesela bu maçın başında yaptığım PM'a yaptığım atışlarda olduğu gibi. Yani hareket halinde ufacık da olsa bir şeyler vurabiliyorsunuz ve ana yükleme süresi de öyle uzun değil. Hani yüksek bir mermi potansiyeli, yüksek bir hasar potansiyeli var burada. Bu arada nerflü Semevante'nin kule zırhını görüyorsunuz abi, değil mi? Evet ya. Aynı zamanda tabii ben hayvan gibi deliyorum. Orası ayrı bir şey ama sonuçta Semevante'nin de kule zırhı nerflenmişti. Onu hatırlayalım. Neyse, yani demek istediğim şey tank bayağı keyifli aslında ve kulesi de arkada olduğu için bir ağır tank gibi oynanmalı ama böyle çok iyi bir tank mı? Çok iyi bir tank değil. Sırf görünüşü için bile arada oynarsınız ama görünüşü iyi olduğu için de böyle hani kötü bir tank da değil. Hani hem görünüşü iyi hem de ortalama bir tank. Tamamen bir ortalama bir tank olmuş diyebilirim. Tabi bakınca gövdesi çok kuvvetli de olsa topundan hasar yiyor olması, tabi siz DAGLIFE izliyorsunuz bileceksiniz. Ama ilerleyen zamanlar diğer oyuncuların da bunu öğrenmesi zaman alacaktır. O yüzden şu an yani bu tanka sahipseniz veya sahip olmak istiyorsanız şu an oynayın bu tankı. Topundan yenildiği öğrenildiğinde aynı XMF'de olduğu gibi XMF'de artık şu an magnet'ten yediğini herkes öğrendi. Deli gibi magnetine sıkıyor. Bu tank da abi aynı o şekilde dikkat etmenizde fayda var. Böyle ruhları atlayıp sadece böyle RAM'le 600 falan vurabiliyorsunuz değil mi? Yani tank oldukça keyifli. Ben beğendim tankı. Ama böyle beğenme sebebim asıl şey değil. Hani tankın özelliklerinin çok fazla ön plana çıktığından dolayı değil. Tankın hem tipinin iyi olması hem de bu iyi bir tiple bize ortalama bir maç sunuyor olması, ortalama bir tank oluyor olmasından dolayı beğendim. SOULEATER bu şekildeydi. Başka söyleyecek bir şey var mı tank hakkında düşünüyorum. Bu arada 10 maç attım tanktan. 10 maçta tankı anlayabilen %70'ini 80'ini anlarım ben. Ama kalan %20 kısmını da biz ilerleyen zamanda göreceğiz. Bakalım yani bu maçta bize ne kadar kredi bırakmış. Bu ortalama bir maçtı ve win oldu. Bize bu maçta 55.000 kredi bırakmış. Şöyle takım skoruna bakalım. Ve hocam ben bu videoyu kapatayım. Siz de Discord'a katılın. Hadi görüşürüz.